Evet, hayırlı geceler arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, şöyle uydu üzerinden arkadaşlar bakalım hemen. Bu arada son güncelleme arkadaşlar inşallah geldi evvelallah. Bugün Doğu Karadeniz'de, İç Anadolu arkadaşlar yağışlar görülmüştü. Hatta Doğu Karadeniz'de evvelallah bayağı bir kuvvetliydi arkadaşlar. Özellikle Doğu Karadeniz'in kıyısında oldukça etkili olduğunu gördük şu anda. Evet, bakalım önümüzdeki günlerde arkadaşlar güncellemelerine gösteriyor. Hemen bakalım inşallah. Evet, bu gece yine Doğu Karadeniz kıyılarına, Orta Karadeniz kıyılarına hafif gök gürültülü yağışlar görülebilir. Özellikle yarın yine arkadaşlar öğleden sonraları etkili olan yağışlar görülebilir. Orta Karadeniz'de yine İç Anadolu'nun büyük kısmında, Akdeniz'de arkadaşlar, Akdeniz'de bile bekleniyor şu anda. Antalya çevresi bile yağışlı olabilir. Evet, kuvvetli gök gürültülü yağışlar arkadaşlar, bunlar etkili olması bekleniyor. Evet, şöyle hemen pazar günü geçtik arkadaşlar. Pazartesi inşallah geçtiğimizde ise görüyorsunuz Marmara'dan yeni bir yağışlı hava sistemi arkadaşlar inşallah yaklaşmakta. Özellikle şöyle pazartesi sabah saatlerinde arkadaşlar Marmara'nın Karadeniz kıyılarına bayağı kuvvetli olabilir. İç Ana Ege'de arkadaşlar Trakya'nın iç kesimlerinde gök gürültülü yağışlar etkili olabilir. Şu andaki görüntüye göre özellikle Trakya çok etkilenecek gibi. Pazartesi günü arkadaşlar Trakya bölgesinde bayağı bir kuvvetli yağış olabilir. İstanbul'da inşallah etkilenme ihtimali var şu anda. Daha çok Trakya görünüyor. Yine pazartesi arkadaşlar İç Anadolu'da yağışlar görülebilir. Evet, pazartesi yine Akdeniz salı arkadaşlar salı günü Akdeniz çevresinde yine yağışlar görülebilir. İç Anadolu'da, Akdeniz'de çarşamba günü yine Batı Karadeniz'de arkadaşlar, Doğu Anadolu, Orta Karadeniz'de, İç Anadolu'nun güneyinde arkadaşlar aşağı yukarı her gün tabii 42. yağışları aynı bölgelerde etkili olması bekleniyor. Evet, ayın 8-9'u gibi arkadaşlar yeni bir yağışlı hava dalgası daha görülebilir. Görüyorsunuz Ege bu sefer arkadaşlar etkilenecek gibi. Marmara'nın batısı, Orta Karadeniz, İç Anadolu'nun güneyi arkadaşlar etkilenebilir.
Evet, şöyle ayın 10'una geçtiğimizde ise arkadaşlar yağışların biraz azalsa da devam etmesi bekleniyor. Yine hemen hemen aynı bölgeler arkadaşlar. Sık sıklıkla iç kesimler yağış alması bekleniyor. Önümüzdeki günlerde Trakya ve İç Anadolu arkadaşlar, İç Ege, Orta Karadeniz. Ve şu anda ayın 12'si arkadaşlar özellikle şöyle baktığımızda ise Güneydoğu Anadolu'da ayın 12'sinde kuvvetli bir yağış göstermiş. Gök gürültülü şekilde arkadaşlar Güney Doğu Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu'da arkadaşlar ayın 12'sinde iyi bir sağanak yağış görülüyor. Evet, <clears throat> ayın 13 arkadaşlar yine iç bölgelerde yağışlar devam edebilir. Hemen hemen aynı bölgeler arkadaşlar. Uzun süre <clears throat> yağışlı geçmesi bekleniyor. Önümüzdeki 10 gün boyunca yaklaşık arkadaşlar birçok bölgemiz gök gürültülü yağış inşallah etkili olması bekleniyor. İstanbul'da ise şu anda arkadaşlar görüntüye göre İstanbul'da biraz yağış az gibi görünüyor. Şu an İstanbul'da pek yağış görünmüyor. Yani pazartesi belki öğleden sonra aralıklarla etkili olabilir arkadaşlar birkaç gün ama çok kuvvetli görünmüyor şu anda İstanbul'da. Evet, sıcaklığa da bakalım hemen arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, bu arada arkadaşlar yarın Marmara genelinde İstanbul'da yine güneşli bir hava bekleniyor. Sıcak bir hava inşallah. Evet, pazartesi sistemle birlikte birçok bölgemizde arkadaşlar serinleme görülebilir. Özellikle Karadeniz ve Marmara'da. Evet, önümüzdeki günlerde arkadaşlar Karadeniz ve İç Anadolu'da özellikle serinleme daha çok hissedilebilir. Evet, nispeten serin arkadaşlar. Yani de sıcak olacaktır. Yani sıcağın aşırı kısmı gidiyor diyebiliriz şu andaki görüntüye göre.
Özellikle arkadaşlar ayın 10'undan sonra daha bir doğu bölgeleri etkileyecek bir serin hava görünüyor, görüyorsunuz. Yeşil renk arkadaşlar, yani soğuğa yakın bir hava demek. Ayın 13, 10, 14'ü gibi arkadaşlar tekrar ısınma olabilir. Özellikle inşallah evet, Marmara bölgesinden başlayarak tekrar ısınmalar görülebilir. Ayın 14'ünden sonra arkadaşlar hatta biraz daha kuvvetli bir ısınma da olabilir şu andaki görüntüye göre. Evet, aktaracaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Yarından itibaren, yarın geceden itibaren pazartesi daha çok arkadaşlar öğle saatlerinden itibaren uzun süreli bir yağışlı hava sistemi ve serin ve yağışlı hava sistemi ülkemizi etkilemesi bekleniyor. İnşallah güncellemeler oldukça aktaracağız arkadaşlar. <clears throat> Şimdilik hepinize iyi geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.